Haşmet Babaoğlu, bir çıldırma hali sanki. Uzaktan selamlaşıyoruz. Yolunu değiştirip yanıma geliyor. İyice sokulup kulağıma doğru eğiliyor. Fısıldar gibi bir şey söyleyecek belli. Biliyorum, bıraktım bu işleri ama ne diyorsun? Osimhen Avrupa'da şampiyon yapar mı bizi diyor. Önce bir dağılıyorum. Yalan yok. Daha geçen gün emekli maaşlarını konuşmuştuk. Evinin elektrik ve doğalgaz masraflarının şişkinliğinden şikayet etmişti. Kızının evine yerleşmişti. İyi bakılmadı mı ne? Hiç anlatmıyor. Tek başına kiraya çıktı. İleri yaşta ayakta kalmaya çalışıyor. Ve şimdi Galatasaray Napoli'ye yüz milyon euro mu yoksa yetmiş beş milyon euro mu verdi diye laflayacağımızı düşünüyor. Tamam, vakit geçer ama benim bunlara hiç halim yok. Tek bir futbolcu bizim ligde belki şampiyon yapar ama Avrupa'da böyle şey olmaz diye bir şeyler geveliyorum. Beğenmedi dediklerimi elini hı der gibi sallayıp uzaklaşıyor. Futbol böyle bir şey. Takım tutmak falan fena oluyor. Sıkıntını unutturuyor. Hülya bile kurduruyor. Hiçbir şeye heyecana mecalin yokken bir bakıyorsun coşmuşsun falan. O yüzden en çok alt sınıflar ve onları oyalayan yukarılar seviyor futbolu. Bu yanı pek insanca, kabul. Ancak dünyayı hiç sallamayan fakat futbola tapan adamlara gıcığım baştan söyleyeyim. Kendi çocuklarına katlanamayıp bin türlü eziyet eden ama sevdiği futbolcu türlü rezilliklere imza attığında hoş görmek gerek. Ne de olsa genç adam diyen tiplere ise hiç tahammül edemiyorum. Beşiktaş maçı öncesi çocukların ellerinden tutmuş babalar kameralara çocuklarımızın da Orkun Kökçü olarak yetiştiriyoruz diyorlar. Maç sonrası ise abi Orkun Kökçü kim ya? Rezalet haykırışları. Fenerbahçe divan toplantısına bakıyorum. Başarısızlıkları gönderme yaparak çocuklarımız ağlıyor diyenler görüyorum. Bir tür çıldırma hali. Biter mi bir gün? Sanmam. Ama içine biraz yeryüzünün hakikatleri girsin be arkadaşlar. Mesela tribün tam orta yerine Gazze'deki soykırım olsun. Olmaz mı? Ve futbolu sevelim ama futbolla sersemlemeyelim. Bir zamanlar öyleydi hatırlıyorum. Sonra ne oldu? Not defteri. Dört ayağı olduğu ve siz bitirdiğinizde sağlam şekilde ayakta durduğu sürece masanızın hangi ayağını önce yaptığınız önemli değildir.